Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 8 Nisan Cuma İzmir yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İzmir'de 7 koşulu bir programımız olacak. 7 plasa ve 1. üçlü ganyan için önereceğim 1-2 safkan var. İkilimiz olacak. İnşallah yanılmayacağımız bir program geçiririz. Tüm yarış severlere, herkese bol şanslar diliyorum. Evet, videolara geçmeden önce desteklerinizi bekliyorum. Hemen videomun altında bulunan bir beğen butonuna basmanızı önemli rica ediyorum. Ve de yorum bırakarak da bana destek vermiş olursunuz sevgili dostlar. Evet, birinci koşu saatlerimiz 18.30'u gösterdiğinde şartlı 4-1 mücadele, 4 ve yukarı Arapların 2000 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 5 safkanımız yer alıyor. Çok uygun bir grupta start alacak olan 2 nolu Bütünay Mehmet Kaya ile bütünleşmiş bir şekilde bu koşuyu kazanma çok çok yakın. Benim banko adayımdır. Arkasına 3 nolu Gülbaba ekürüsünü bağlayabiliriz ve de 5 nolu Demir Bars sevgili dostlar Cemal Paso'yla etkili koşmasını beklediğim bu iki safkanın arkasına bağlayıp bir ikili deneyebiliriz. 2 nolu Bütünay benim bankomdur. Arkası 3 ve 5 ikili için tercih yapılacak safkanlar. Evet, ikinci koşumuz altılı ganyanımız burada start alıyor. Bir maiden koşu, 4 yaşlı Arapların 1600 metre kumda mücadele verecek 9 safkanımız yer alıyor. Bir safkanımız ekürü 5 nolu Kıbrıs Rüzgarı ve de son Muhafız Altınoğlu safkanımız ekürü olarak start alacaklar. Evet, ben burada ilk tercihim 2 nolu Uçan Berk diyeceğim ben. Kaan Can Gökçe ile yaptığı üst üste yaptığı 3 tane üçüncülük çıkarttı. Ben yarın bu koşuyu çok etkili koşacaktır. Maydana çıkma yakın safkan olarak görüyorum. 2 nolu Uçan Berk benim ilk tercihim. İkinci atım 1 nolu Es Yener Cemal Paso'yla. Üçüncü atım 4 nolu Baba Bütün Görkem Özçelik'le mutlaka değerlendireceğiz. <coughs> Pardon arkadaşlar. Sonradan ekürlerimiz 6 nolu Son Muhafız ve 7 nolu Tek for Start diyeceğiz. Çetin Ok'la etkili koşmasını beklediğim 5. ve son şanslı safkanım. Sıralamam 2, 1, 4, 6 ve 7 nolu safkanlar olacak.
Evet, üçüncü koşumuz beşli ganyanımız da burada start alıyor. Satış 2 bir mücadele. 4 ve Kore İngilizlerin 1200 metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. Evet, süratli gidecek bir koşu yine bizleri bekliyor. Evet, koşuya şöyle bakıldığı zaman ben 2 nolu Hasan Efe'den Mustafa Çiçek'le etkili bir performans gelecektir. Bu aralar iki tane üst üste beşincilik yaptığı bizleri kesinlikle aldatmasın. Ben çok etkili bir koşu gelecektir Mustafa Çiçek'le. Benim ilk tercihim 2 nolu Hasan Efe. İkinci altın 4 nolu safkanımız Nevzat Avcı'yla etkili bir performans beklediğim safkanlardan biri. Son altıncılığını önemsemediğim bir koşu çıkarttı. Uzun da koşuyu kazandı. 1400'de ikincilik, güzel ikinciliğe sahip oldu. Nevzat Avcı ile ben bu kısa mesafede yine etkili koşacağını düşünüyorum. İkinci tercihim 4 nolu safkanımız. Sonradan 3 nolu Okazi diyeceğiz Muhammed Mirbilgin'le. Ve de son olarak da 7 nolu Power Off diyeceğim Görkem Özçelik'le. Benim dördüncü ve son şanslı safkanım olacak. Sıralamam 2, 4, 3 ve 7 nolu safkanlar önceliğimdir bu koşuda. Evet, dördüncü koşumuz handikap 16, 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada Toprak Akarca Nevzat Avcı'yla iyi bir grupta start alıyor. Yarışa ya ilk startında güzel bir birincilikle başladı. Sonra bir 8.lik, 5.lik son koşusunda toparlanma gözlenen ikincilikte ayrıldı. Ondan sonra bir 33 günlük bir arası var. Bu ara iyi geldiğini düşünüyorum. Toprak Akarca benim ilk tercihim olacak. 5 ve bir nolu safkanımız Gökhan Gökçe ile yaptığı üst üste üçüncülük, dördüncülük, ikincilikleri yani sığdırdı. Yarın birinciliğin güçlü adayları olduğunu düşünüyorum. İkinci tercihimde bir nolu safkanımız, sonradan iki nolu Best of Rock diyeceğiz. Mehmet Kaya ile kendi safkanları bir mendip yavrusu. O da aynı Toprak Akarca gibi iyi bir orijine sahip olan 2 nolu Best of Rock'ı da göz ardı etmeyeceğim. Hele burada 4 nolu Duranhan Muhammed Mirbilgin'le ilk defa buluştu. O da son yaptığında bir altıncılıkla ayrılıp aynı Toprak Akarca gibi o da 33 günlük bir arası var. Ben ters bir yarış gelebilir bu safkana da dikkat diyeceğim. 5 ve 1 sanki yeterli gibi, ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar yeterli olacaktır. Ama 2 ve 4'ü de bütçemiz dahilinde yazalım. Büyük oynayacak arkadaşlar 4 ile 2'yi de es geçmeyebiliriz sevgili dostlar. Benim burada sıralamam yarınki kuponumda 5, 1, 4 ve 2 nolu safkanlar tercihim olacak.
Evet, 5. koşumuz <clears throat> şartlı 4 yamak 1. 4 ve yukarı İngilizlerin 2200 metre kumdan mücadelesini izleyeceğiz. İkinci üçlü ganyanımızda burada start oluyor. 6 safkanımız yer alacak. Evet, burada iki safkan yani bu koşuyu kapatmış gibiler sevgili dostlar. Domra, Erhan Aktuğ'la ilk defa buluştu. İlerleyen yaşına rağmen gerçekten çok iyi performans gösteriyor. Yaptığı son koşusunda 1900'lü şartlı 3'ü kazanmasını bildi. Mesafe uzasa da Domra yine kazanmanın güçlü adayları olduğunu düşünüyorum. Tecrübeli bir apranti arkadaşımız da var. Bu aralar formda olduğunu düşündüğüm bir Erhan Aktuğ'la start alacak Domra direne direne koşuyu kazanabilir. İlk tercihim 4 nolu Domra. Bunun en ciddi rakibi de 2 nolu Dev Adam olacak sevgili dostlar. Yani 4 ve 2 benim tercihimdir bu koşuda. Evet, 6. koşu altılı ganyanımızın da 5. ayağı olan şartlı 3 bir mücadele. 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre kumda mücadele verecek 5 safkanımız burada kayıtlı. Evet, bakıldığı zaman burada da sanki 2 safkan yeterli gibi görünüyor ama ben burayı kapama taraftarıyım. Ben kendi kuponumda yarın kapatacağım. Bu iki safkan için yani 5 nolu Nuran Hanım Atakan Cem Dağdevren'le 3. kez buluştu. Çim performansı pek o kadar iç açıcı gözükmese de son koşusunda ondan önce koşuları gerçekten muntazamdı. Nuran Hanım yani 1-2 adım öne çıkıyor. İkinci tercihimde 4 nolu Baby Bam Bam Görkem Özçelik'le ilk koşusu bir beşincilik, ondan önceki koşusunda bir birincilik elde etti. Gerçekten güzel bir birincilik. Son koşusu güzel bir ikincilikle tanıştı. Yani 5'e ciddi rakiptir sevgili dostlar. Yani 5 ve 4 ufak bütçeli arkadaşlar için yeterli olacaktır ama ben 3, 1 ve 2 nolu safkanları da ayırmayarak bu ayağı ben kapatarak geçeceğim sevgili dostlar. Evet, 7. koşumuz altılı ganyanımızın da son ayağı kısa vade 6 bir mücadele. 4 yaşlı Arapların 1200 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 7 safkanımız yer alıyor. Evet, burada banko adayım. Burada altılı ganyanımızın son ayağına tekabül eden bu koşuda 1 nolu Kudretli Tay 3. birinciliğine Okan Gökçe ile çok çok yakın sevgili dostlar. Benim banko adayım olacak. Banko olarak değerlendireceğim. Ve de arkasına 3 nolu Uzun Mehmet çok ciddi rakibidir tabii ki Kudretli Tay'ın. Ve de 2 nolu Polatlı Rüzgarı diyerek burada da bir ikili deneyeceğiz sevgili dostlar. 1 nolu Kudretli Tay bankomuz, arkası 3 ve 2.
Değerlendireceğiz. İkili içinde önereceğim safkanlar olacak bu koşuda. Evet, İzmir programım içinde sizlere aktaracağım safkanlar bunlardı. Bankomuz son ayağa tekabül etti sevgili dostlar. Kudretli Tay'a güveniyoruz ve de 3. birinciyle üst üste kazanmasını bekliyorum. Bankomuz oldu, ikilimiz de oldu. İnşallah dilediğimiz sonuca ulaşırız. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.